Evet hocam, üç birlik net bir galibiyet, neler söylemek istersiniz?
Memnunuz, oyundan memnunuz, galibiyetten memnunuz. Ee, iki puan kaybettik önceki maç, şimdi galibiyetle devam ediyoruz. Bu bizim için mutluluk yani.
Evet, dokuz Kavaklar grubun güçlü takımlarından değil mi? Ee,
Evet, Dokuz Kavaklar gerçekten iyi de oynadılar. İyi, ikinci yarıya da iyi başladılar. Biz duran topla bulduk işte ilk iki golü. Sonra oyun olarak toparladık biraz. Ee, yani rakibe de saygı duyarak oynadık tabii elimizden geldiğince. Yani iyi pozisyonlar da bulduk. Umarım daha iyi olur bundan sonraki maçlar. İki takım adına.
evet. Evet, bundan sonraki maç için neler söylemek istersiniz?
Çal Belediye ile oynayacağız.
Daha zorlu bir...
Bundan sonra o da iyi bir takım. Yani zaten playoff'a çıktıysa kötü bir takım yoktur.
Evet, tabii.
Hepsi birbirine ayar takımlar. Ee, yenmek için çıkacağız biz her zaman olduğu gibi. Ee, İnşallah daha iyi olur yani hepimiz için.
Peki, başarılar.
Teşekkür ederiz.